Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on beş Mart iki bin yirmi iki günlerden salı. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. İlk olarak bugünkü programımızda ilk olarak yaşlı bir Roman yazarın sosyal medyada paylaştığı bir yazıda aktardığı duygularını paylaşmak istiyorum sizinle. Bu yazar, Roman yazar Cristian Tudor Popescu, ünlü de bir yazar. Sürekli televizyonlarında gereklisi olan bir yazar. Diyor ki onunla birlikte ölsem bile PUTİN'İ diyor öldürmek isterdim. Yani onu durdurmak isterdim, bastırmak isterdim. Onunla birlikte işte neredeyse bizdeki canlı bomba e, dediğimiz e, şeye e, benzer bir şekilde onunla birlikte parça parça da olsam bunu diyor e, yapmak isterim. E, bu yazarın yazısını, şimdi tabii Romenlerin bir de şöyle bir geleneği var, o çok güzel. Bir haberin ya da bir yazının ardında binlerce yorum görmeniz mümkün. Bu bizde Türk medyasında ya da sosyal medyasında o kadar bir yorum yok. Yani son zamanlarda şeyde olsa bile bazı YouTube programlarının arkasında çok sayıda belki onlarca ya da yüzlerce yorum olsa bile böyle binlerce diyebileceğimiz bir şey yok. Yorum yazma merakı yok ama Romenlerde böyle bir gelenek var. Hem de uzun uzun var. Hatta hiç unutmam, dönemin Cumhurbaşkanı Traian Basescu Birleşik Arap Emirlikleri'ne veya Ürdün'e resmi bir gezi yapmıştı. O gezide oradaki bir konuşması var. İşte o konuşmasında diyor ki biz Türklerle birlikte beş yüz yıl yaşadık. İşte Türkler bizim dilimize, dinimize karışmadı. Biz Türkler de bu tip şeyleri öğrendiğimiz için, şimdi bizim ülkemizde de yüz bin civarında Müslüman yaşıyor. Biz de onların hiçbir şeyine karışmıyoruz diye e, böyle bir konuşması vardı. Bu haberin, yani bu konuşmanın verildiği haberin e, arkasında e, ben o zaman iki bin beş yüz on altı tane e, yorum e, görmüştüm. iki bin beş yüz on altı tane yorum görmüştüm. Ve o zamanki merakım gereği içinde on altı tanesini de seçtirerek tercüme ettirmiştim bu iki bin beş yüz on altı yorumu. Neyse tabii konumuz o olmadığı için oraya girmeyeceğim. Aynı şekilde bugün bu Cristian Tudor Popescu'nun Saf Nefret, Saf Nefret başlıklı yazısında da bin altı yüz yazısının sonunda da bin altı yüz yorum yapıldığını e, gördüm. Yani bir Facebook'taki bir yazının arkasına bin altı yüz, bin altı yüz tane yorum, bin altı yüz kişi yorum yapmış. Bunlar böyle birer ikişer cümlelik de değil yani. E, bizdeki yorumcular gibi değil, bayağı uzun uzun şey yapmışlar. Şimdi dönelim e, e, Cristian Tudor Popescu'nun bu e, saf nefret başlıklı e, yazısına. Önce bu yazıyı size ben e, aktarmak istiyorum. E, tabii e, yazarın e, anlatmak istediği duygu yoğunluğunu tercümede vermek mümkün değil ama e, becerebildiğimiz kadarıyla e, bu önemli bulduğum bu yazıyı aktarmak istiyorum. Diyor ki, PUTİN'İ çocukların, hamile kadınların, hastaların, sokağa düşen bombaların, apartman bloklarına, kreşlerin, otobüslerin isabet ettiği roketlerin, katlettiği yaşlıların fotoğraflarına, kaçan ya da öldükleri için ölen insanların görüntülerine baktığımda aklıma Putin geliyor. Isıyı, suyu, elektrik akımı yok. Rus halkından sakladığı, sakladığı görüntülerin yerine kan donduran yalanlar koyuyor. Bundan sonra günlük jimnastik programını yapıyor. Sonra öğlen yemeğini yiyor. Havuzun yanındaki masanın diğer ucunda apoletli uşaklarla ince bir şekilde gülümsüyor. Uşaklara ince bir şekilde gülümsüyor. Beni seviyorsun, beni sevmiyorsun. Ukrayna, Ukrayna'm dayanır ve kim isterse kim istemez, kim isterse onu kim istemez falan. Çoğu zaman insanlar beni onlardan tiksindiriyorlar. Yani çoğu zaman insanlar beni kendilerinden tiksindiriyorlar. Onlardan nefret ediyor. Hatta bir halkın bazı kısımlarından nefret bile edebiliyorum. Yani halk, halkın bazı kısımlarından nefret bile edebiliyorum. Ama nefret etmek için bu ilk kez oluyor. Onunla ölsem bile PUTİN'İ bastırırdım diyor. Öldürürdüm, durdururdum anlamında bastırırdım kullanmış. Vladimir PUTİN'İ bastırırdım, öldürürdüm. Bu duyguyu sadece Nikolay Çavuşesku için benzer bir his vardı. Bu duyguya benzer bir his Nikolay Çavuşesku zamanında içinde vardı. Ama saf nefret değildi. Artık var olmamasını istedim. O kadar ki onunla havaya uçup aynı anda yok olurdum. Ama ben de kaybolmadan önce PUTİN'İ görmek istiyorum. Ruhunu vermiyor. Çünkü ruha sahip değil. Bahçesini Papa'ya, şeytanın papasına, Rusya'nın Kiril'ine veriyor. Ortodoks Patriği Çeçenya ve Suriye'den Hristiyanlara fanatik İslamcı kasapların gönderilmesini kutsuyor.
Peder Francis Rus Büyükelçiliğine hacca gittikten sonra durmasını istemek için şimdi Aziz Petrus Meydanı'nda cılız sesiyle neredeyse ağlıyor. Katliamı durdurun. Bunun pek bir şey ifade et, etmeyebileceğinin, Rusya'yı yöneten kötülükten doğan başka bir Kremlin canavarının onun yerini alacağının gayet iyi farkındayım. Ancak aklın artık benim için yararlı olmadığı bu günlerde ve zamanlarda yaşıyorum. Diyor ki artık akıl, akıl, aklım diyor bana faydalı değil, yararlı değil. Böylesi günlerde yaşıyorum. Ee, şeyin yazısı bu. Tabii bu Romence'de e, kastettiği duyguyu ancak biz e, bu kadar e, aktarabiliyoruz. Yalnız bunun peşinde biraz önce bahsettiğim bin altı yüz tane e, Roman okurlar e, yorum yapmışlar. Bu yorumlardan e, birini de e, size e, aktarmak istiyorum. Carmen Marilena Manea adlı bir e, okur yorum yapmış. Yazınızı okurken gözlerim doluyor. O kadar iyi bir insansınız ki, düşünceniz o kadar saf ki, biraz kinden bahsetseniz bile, biraz diyor işte kinden bahsetseniz bile e, düşünceniz o kadar e, saf ve iyi diyor. İsmini büyük harflerle yazmaya değmez. Bence bu nefret yürekten geliyor. Kimseyi incitmeyen, belki bir ay önce tatilini planlayan, huzur içinde uyuyan, güzel şeylerin hayalini kuran ve şimdi aileleriyle uyanan Ukraynalıların yürek burkan görüntülerinin arka planında. Susuz, ıs, ısısız, yemeksiz, hayal bile edilemeyecek bir kabus. Birçoğu hayatını kaybetti. Çocuklar susuzluktan öldü. Felç geçirecekmişim gibi hissediyorum. Çocuklar ya, yanılıyordu. Ne kadar az yaptığını anlamak benim için çok zor. Kim düşünüyor bu adam hakkında? Eğer etrafındakiler bu konuda bir şey yapmıyorsa bir bak. Bu onun kadar psikopat oldukları anlamına gelir. Seri katiller. Yorumum sizi üzdüyse Bay Christian Tudor Popescu'dan içtenlikle özür dilerim. Duygularımı özgürce ifade edebildiysem kendimi daha iyi hissederim. Sana saygı duyuyorum demiş e, yorumunda e, bu hanımefendi e, okuyucu. Şimdi efendim tabii bir e, savaş, savaş adı üstünde. Yani savaşta insan e, karşısına ne çıkacağını da bilemez.
E, Amerikalı bir e, general ya da yazar, yani aklımda e, kalan şeyiyle söylüyorum. Diyor ki savaş karanlık bir odanın kapısını aralamaya benzer diyor. İçeriden karşınıza ne çıkacağını, yüzünüze neyin fırlayacağını bilemezsiniz diyor. Yani karanlık savaş karanlık bir e, odanın e, kapısını aralamaya benzer. Şimdi e, bu böyle. Tabii işin e, bu tarafı böyle. Tabii o öbür tarafta işte bir de işte felsefi yönü var işin. Yani kedinin yavrusunu yemesi iyi midir, kötü müdür? E, diyor ki o iyi olur mu? Yani adam soruyor, felsefeci soruyor. E, kedinin yavrusunu yemesi iyi midir, e, kötü müdür? E, iyi olur mu? Niye? Yavru nasıl acı çekiyor? İyi de diyor yani kedi de onu zevkle yiyor. Niye kedinin zevk alışına bakmıyorsun da yavrunun acı çekerek can verişine bakıyorsun? Tabii bu felsefeci mantığı, felsefeci bir soruyu arıyor, peşine gidiyor. Şimdi aynı şekilde efendim niye Putin'e bakıyorsunuz? İşte onu tahrik edenler, onu kışkırtanlar, eyvallah. Onu tahrik edenler, kışkırtanlar kime benziyor? Ee, Nasrettin Hoca'nın Timur'a gidişine e, benziyor. İşte, Timur Anadolu'yu işgali sırasında rivayete göre köyün birine bir fil hediye etmiş. Fil hediye etmiş. E, köylüler bu file bakmaktan artık e, usanmışlar yani. Fil yiyor, içiyor, süpürüyor, siliyor, süpürüyor. Bıkmışlar. E ne yapalım, ne yapalım işte demişler ya gidelim Timur'dan rica edelim bu şeyi bizden alsın. Bu fili bizden alsın. Gelmişler Nasrettin Hoca'ya anlatmışlar durumu. Demişler ki hadi hoca önümüze düş gidelim Timur'dan bunu şey yapalım. E gidelim mi gidelim peki hadi o zaman. E, köylüler topluca önden Nasrettin Hoca e, Timur'un huzuruna doğru yürümüşler, çadırına doğru. E, çadırın önüne geldiğinde Timur, şey, Nasrettin Hoca arkaya bir bakıyor ki hiç kimse kalmamış. Herkes toz, toz olmuş. Girmiş içeri. E, Timur'a ya nedir demiş, ne istiyorsun demiş Timur. Efendim demiş bizim köylüler sizin verdiğiniz fili çok sevdi. Ya, o, ama hayvancağız yalnız olduğu için e, sıkılıyor. Sizden demiş işte köylülerimiz bir fil daha vermenizi e, rica ediyorlar. Ben de işte elçi olarak size gönderdiler. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi durum bu. Haydi aslansın, kaplansın, Ukrayna'nın şöyle yanındayız, Ukrayna'nın böyle yanındayız, NATO Ukrayna'nın yanında, Biden bilmem neyin yanında, öyle böyle. Şimdi kim Ukrayna'nın yanında? Nasrettin Hoca'nın arkasındaki köylüler gibi hepsi toz oldu.
Yayından önce baktığımız haberlere göre Kiev'de işte Kiev'i bombalamaya başlamışlar Ruslar. Gelen haberler bu. Ne oldu? Hepsi yok oldu. Aynen Nasrettin Hoca'nın köylüleri gibi. Tabii madalyonun bu yüzü de böyle. Yani biraz evvel bir yüzünü e, Hristiyan Tudor Popescu bize böyle anlattı, e, şey yaptı. Ama diğer yüzü de e, böyle. E şimdi bun, yani bundan birinden birini tercih etmek e, çok zor. İnsan olan tercih edemez yani. Böyle bir tercih yapma durumunda da değiliz yani. Zorunda da değiliz yani. Bu iki haksızlığı aynı anda telaffuz etmeliyiz. İşte Putin böyle yapıyor ama aması yok. İşte öbürü kışkırttı, şöyle etti, böyle etti ama aması yok. Aması yok. Adamın yurt dışında bir milyon askeri var. Bu bir milyon asker aşağı yukarı on milyon nüfusa karşılık geliyor. Bu on milyon nüfus savaştan besleniyor, savaştan. Yani on milyon nüfusun ekonomisi savaşla dönüyor. Savaş yoksa, yoksa çıkartacak. Ukrayna olmaz da işte Ukrayna bölgede olduğu için, şimdi yanımızda olduğu için bunu daha yakında hissediyoruz. Ama yıllardır ben e, Balkanlarda Orta Balkanları Orta Doğulaştırma e, politikası diye bir şeyden bahsedip duruyorum. Hiç kimse ciddiye almadı. Yani e, tedbir alan olmadı. Ve geldik. E, yarın bir gün işte Bosna'da orada o Sırpların orada bir numara çevirmeyeceğinin bir garantisi yok. Zaten e, işaretleri de e, geliyor. E, bunu yıllardır yazıp çiziyoruz, uyarıyoruz yani zaman zaman. E, şey yaptık. Balkanları Orta Doğulaştırma politikası. Orta Doğu'da bitti orada artık. Bitti, bir Türkiye ile İran kaldı yani. Ona da işte bir onunla uğraşıyor, bir onunla uğraşıyor. Ondan yorulunca öbürüne dönüyor, ondan yorulunca öbürüne dönüyor falan. E, beceremediği bir şey kaldı. E, İran'la Türkiye kaldı e, şeye. E şimdi öyle olunca burada e, böyle bir şeyle, e, bu vahim durumla karşı karşıyayız. Ama bir şey daha var. Putin bağıra bağıra geldi. Rus ordusu bağıra bağıra geldi. Şubat'ın başından beri bizim yayınımızı, yayınlarımızı takip edenler gayet iyi bilir ki özellikle Şubat'ın ikinci yarısından itibaren, yani saldırının ne zaman başlayabileceğini de neredeyse bir günlük falan sapmayla şey yaptık. Yani bu biz sıradan bir gazeteci olarak, sıradan bir insan olarak, sadece ben otuz yıldır Avrupa'da yaşayan bir gazeteciyim. Yani işte Almanya, Hollanda ve on yedi yılında Romanya'da yaşayan bir gazeteciyim. Bizim bu sezgilerimizi, bu o, aklı evvellerin, NATO'nun ağ babalarının, Avrupa Birliği'nin ağ babalarının görmemiş olması, hissetmemiş olması, sezmemiş olması mümkün mü?
Benim istihbaratım mı var, şeyim mi var, e, e, bilgi toplama teşkilatım mı var? Yok. E, görünen köy kılavuz istemiyor. Düz bir vatandaşın, sade bir vatandaşın görebileceği gerçekleri aktardık durduk. Yani o, bu yorumları yaptığımız işte Şubat'ın on beş civarında bile davranılsa olay buraya getirtilmeyebilirdi. Ama aynen e, işte Nasrettin Hoca'nın arkasındaki köylülerin yaptığı gibi yaptı Avrupa Birliği'nden NATO. Aslansın, kaplansın, işte sen öne düş, biz arkandayız, biz seni destekleriz falan. Evet, işte gördük, gelinen noktayı gördük. O zaman öyleyse her millet, her devlet kendi imkanlarına, kendi kaynaklarına e, güvenmeli, şey yapmalı. Çin bile, yani e, bugün yarınki e, Gazete Balkan'daki e, yazımın e, konusu da o, bir Çin gazetesinde e, verilen haberin üzerine yapılan bir e, yorum yazısı. Çin ne yapıyor? E, İşte Amerika'ya diyor ki Çin rahat olsun. Ben işte Rusya şeye e, Rusya'dan yana değilim. Onu demeye getiriyor. İçin rahat olsun. Ben Rusya'dan yana değilim. Özeti bu. Şeyin özeti bu. Niye o da orada Tayvan'da işte Ukrayna gibi işte Tayvan, Tayvan Ukraynalılaşır mı? Bir de işin şeyi var. O faslı var. Dolayısıyla Allah sonumuzu hayır eyleye. Yani burada işte akşama kadar işte günde en az iki üç Türk iş yeri ziyaret ediyoruz, şey yapıyoruz. Bunun savaşın olumsuz etkileri görülüyor. Her şeyden evvel tabii daha Romanya'da şu psikoloji bile aşılamamış. Ya kardeşim tamam, Romanya NATO ülkesi. NATO ile Rusya savaşmıyor ki. Yani pratikte sonuca baktığımız zaman. Niye kaygılanıyorsun Romanya'da yani? Pa- pasaport isteyenlerin sayısı yüzde altmış artmış Romanya'da. Yüzde altmış pasaport almak isteyenlerin sayısı. Yani siz bu kaçmak çözüm mü? Kaç. Nereye kaçacaksın? Fransa'ya kaçacaksın, Almanya'ya kaçacaksın. Nasıl kaçacaksın? Ülkeni boşaltarak kaçacaksın. E o da arkanda kovalar. Yani Almanya'ya gelmeyecek mi? Fransa'ya gelmeyecek mi? Romanya'da kaçmak ya da Polonya'dan kaçmak çözüm mü? Tabii bu şeyi, yani bir ülkeyi böyle bir itham altında bırakamayız. Öyle bir haddim de yok, değil. Niyetim de yok. Ama bir gerçekten bahsediyorum. Pasaport alan Romenlerin sayısı yüzde altmış artmış. Yüzde altmış artmış. Ha, bu ülkede biraz önce söylediğim gibi işte Christian Tudor Popescu gibi Cesaret sahibi insanlar da var. Yani kendim onunla beraber olsam, ölsem bile diyor onu öldürürüm. Bu anlattığı dramlara bakarak şey yaparak. Dolayısıyla tabii dost Rumen halkını tenzih ederim. Ama öbür tarafta da bir realite var, bir gerçek var. Yani işte pasaport alanların sayısı yüzde altmış. E, tabii e, var oğlu var. Efendim aslında bugün bir konuyu daha e, işleyecektik. Seçim yasası biliyorsunuz Türkiye'de e, işte iki bin yirmi üç Haziran'ında e, yapılması gereken normal e, kanuna göre e, Haziran iki bin yirmi üçte yapılan seçimlerle etkileyebilecek bir seçim yasası değişikliği yapılıyor. Bizi ilgilendiren yanı ne? Yani yurt dışında yaşayan Türkleri ilgilendiren yanı ne? Öteden beri yazıp çiziyoruz. Daha bu yasa gündeme geldiğinde, dillendirildiğinde söyledik. Yani yurt dışı seçim çevresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilse artık nasıl olur, nasıl şey yapılır o uzmanların falan işi. Kötü mü olurdu yani? Şey mi yapılırdı? Yani dışarıda sadece Avrupa'da altı milyonun üzerinde e, vatandaşımız var. E, seçmenim, seçmen konumunda insanımız var. Yani bu insanlar kendilerinin durumlarını bilen ya da rahatlıkla kapılarını çalabilecekleri kişileri parlamentoya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderseler kötü mü olacaktı? Yani bununla ilgili konuları dile getirmek istemiştik. Ama e, süremiz doldu. Ben programımızı burada noktalayarak yarın akşam saat on dokuzda e, buluşmak ümidiyle herkese hoşça kalın, iyi akşamlar diyorum.